Zu ile ve zu olmadan mastar kullanımlar.
Almanca'da bazı fiillerle birlikte mastar zu edatıyla kullanılırken, bazı durumlarda zu kullanılmaz. Bu fark kullanıldığı yardımcı fiil ya da yapı ile ilgilidir. A. Zu ile kullanılan yapılar. Tavsiye, niyet, amaç belirten fiillerle. Bazı edat yapılarıyla. Bazı sıfat yapılarıyla birlikte mastar fiil kullanıldığında fiil önüne zu edatı alır. Örnekler.
Ich versuche, Deutsch zu lernen.
Almanca öğrenmeye çalışıyorum.
Sie rät ihm, pünktlich zu kommen.
Ona zamanında gelmesini tavsiye ediyor. B. Zu olmadan kullanılan durumlar. Modal fiillerle birlikte kullanılan fiillerden önce zu edatı kullanılmaz. Bu modal fiillere ait karakteristik bir özelliktir.
Können, müssen, wollen, dürfen, sollen, mögen, lassen, sehen, hören.
Gibi bazı duyusal fiiller werden yardımcı fiili ile kullanılırlar. Örnekler.
Ich kann nicht schwimmen.
Ben yüzemem. Modal fiil artı mastar.
Er will nach Hause gehen.
Eve gitmek istiyor. İstek bildiren yapı.
Ich hoffe, dich bald zu sehen.
Umarım seni yakında görürüm.
Zu sehen.
Burada gelecek bir dileği ifade eder.
Du musst heute arbeiten.
Bugün çalışmak zorundasın. Zu yok, çünkü müssen yardımcı fiil.
Sie begann zu weinen.
Ağlamaya başladı. Fiilin mastarı zu ile kullanılmıştır.
Ich sah ihn kommen.
Onu gelirken gördüm.
Sehen.
Duyusal bir fiildir. Bu nedenle cümlede zu yok.
Ich verspreche, dir zu helfen.
Sana yardım etmeye söz veriyorum. Zu helfen niyet ve söz içeren bir yapıdır.
Sie plant, nach Berlin zu reisen.
Berlin'e seyahat etmeyi planlıyor. Zu reisen amaç belirten bir fiille kullanılmıştır.
Wir hoffen, das Problem bald zu lösen.
Sorunu yakında çözmeyi umuyoruz. Gelecek dilek, zu ile mastar olarak kullanılmış.
Du darfst hier nicht rauchen.
Burada sigara içemezsin. Modal fiil dürfen, bu yüzden zu yok.
Er kann sehr gut tanzen.
O, çok iyi dans edebiliyor. Können modal fiil, zu kullanılmaz.
Ich hörte sie singen.
Onu şarkı söylerken duydum. Hören duyusal fiil, zu yok.
Wir lassen das Auto reparieren.
Arabayı tamir ettiriyoruz. Lassen fiiliyle zu kullanılmaz.
Er begann zu schreiben.
O, yazmaya başladı. Zu schreiben mastar zu ile.
Sie versucht, pünktlich zu sein. Zamanda olmaya çalışıyor, Versuchun fiiliyle zu kullanılır. Ich will heute früh schlafen gehen.
Bugün erken yatmak istiyorum. Wollen modal fiiliyle zu kullanılmaz. Bu örneklerde görüldüğü gibi, zu'nun kullanılıp kullanılmaması fiilin türüne, anlamına ve yardımcı fiille olan ilişkisine bağlıdır.